Baro seçimlerinin ardından Türkiye Barolar Birliği'nde düzenlenen 26. Baro Başkanları Toplantısı ile ilgili değerlendirmenizi alabilir miyim?
Evet, sabah başlayan toplantı gayet keyifli bir şekilde devam ediyordu. Az önce sona erdi. Birçok baro başkanımız söz alarak mesleki sorunlarımızı dile getirdiler. Özellikle sabahki gündem sınavla ilgili sürecin nasıl olacağı, ne şekilde bir usulle bir taslak hazırlanarak bu sürecin işletilmesiyle ilgiliydi. Bununla ilgili bir komisyon kuruldu. Komisyon çalışmalarını şu aşamada yapıyor. Bir süre sonra da komisyon yaptığı çalışmayı bizlerle paylaşacak. Biz de değerlendireceğiz. Süreç sonrasında katkı sağlayabileceğimiz şeyler varsa katkı sağlamaya çalışacağız.
Tabii ki baro seçimlerinden sonra böyle bir toplantı yapılması çok iyi oldu. Baro başkanları da birbirini tanıma fırsatı buluyor bu arada. Birbirlerimizin görüşünü öğrenmiş oluyoruz değişik konularda. Baroların ve avukatlık mesleğinin de çok önemli sorunları var. Onları görüşüp bir karara bağlayacağız. Özellikle sınav sorunu, avukatlık mesleğinin diğer sorunları. Bu bakımdan çok faydalı oldu diyebilirim.
Herhangi bir gündem var diye bilmiyorduk. Bu sadece baro başkanlarının birbirleriyle tanışması ve yakınlaşması da bir amaçlanmış. Ama gündemsiz olmasına rağmen kendiliğinden bir gündem oluştu. Bu da işte avukatlığa başlama için sınav yükümlülüğü tartışılıyor. Ama tabii evveliyatını bilmiyorum ama buna ilişkin bir takım kararlar alınmış. Zannediyorum alınmış kararları yeniden tartışmak yerine keşke şimdi bunun eylem planlarını tartışıyor olsaydık. Yani tek söyleyeceğim bu. Ama güzel bir şey. Meslektaşlarımızla, baro başkanlarımızla tanıştık. Sağ olsun Barolar Birliği de gerçekten çok iyi ve güzel bir ev sahipliği yapıyor bize.
Biraz yeni seçilen arkadaşlar olarak toplantının acemiliğini çektiğimizi ifade edeyim burada. Bu acemilikten kaynaklı biraz dinlemek, pozisyon itibarıyla işleyişle ilgili olarak kanaat edinmeye gayret ediyoruz. Ancak baro başkanlarımız gördüğümüz kadarıyla gündemle ilgili o kadar dolu, güzel, fikri olarak olgun şeylerle ilgili bizleri bilgilendiriyorlar, katkı sağlıyorlar ki bundan sonraki sürece biz Kayseri Barosu olarak da inşallah bu katkıları vermek noktasında da etkin, aktif olarak katkı sağlamaya çalışacağız. Türkiye'de hukukun çok tartışıldığı, anayasanın yapılmaya çalışıldığı, yargı paketleriyle birçok sıkıntıların ardı ardına yaşandığı bir dönemde hukukçuların çok konuşması ve bu işe katkı sağlaması gereken bir dönemde böyle bir fikri olgunlukla bir toplantı zemininde buluşmak, bir araya gelmek ve Türkiye'nin hukuk devleti olmak adına verdiği mücadeleye katkı sağlamak baroların en önemli görevlerinden biridir diye düşünüyorum. Bu olgunluk çerçevesinde devam eden toplantıyı çok önemsediğimi ifade edeyim. Belki bunların tutanakları olacak ama kendi kanaatlerimi edinmek adına baştan sona da bütün baro başkanlarımızın ve birlik başkanımızın kanaatlerini ve değerlendirmelerini not etme fırsatı buldum.
Ben bu zeminde inşallah önemli katkılar sağlayacak bir süreç yaşanacağını, birliğin çatı olarak mutlaka çok değerli katkılarının olmakla beraber tüm Türkiye barolarında bu sürece katkı sağlayacağını ifade etmek isterim. İnşallah biz de bu pozisyonda çok değerli katkılarla beraber hem baromuzu hem mesleğimizi hakkıyla temsil etme noktasında katkı sağlayan bir grup olmak arzusundayız.
Tabii biz yeni seçildik. Hani bu tür toplantıların acemisi değiliz ama Türkiye'deki tüm baro başkanlarının bir araya geldiği bu toplantıda tabii usulün nasıl işlediğini de gördük. Dolayısıyla değerli görüşlerini paylaştılar baro başkanları, dinledik. İlerleyen aşamalarda bize görüşlerimizi bildireceğiz. Tabii barolar çok önemli kuruluşlar. Yani hem kendi illerinde hem de Türkiye'nin genel gündemiyle alakalı konularda görüşlerini dile getiriyorlar ve etkin olarak dile getiriyorlar. Bu itibarla Barolar Birliği'nin rolü de çok büyük elbette. İnşallah konuşmalardan çıkarılan sonuçlar etkin olarak da eyleme geçirilir, uygulanır. Dolayısıyla sonuç alırız. Önemli olan bu zaten. Yani herkes mutlaka görüşlerini dile getirecek ama sonuç almaya yönelik olması lazım. Bu anlamda bugünkü gündemde önemli bir gündem. Avukatlık yasasıyla alakalı bir gündem. Bir an önce o komisyonun oluşturulması gerekiyor. O komisyonun çalışmasını yapması ve akabinde de sonuç alıcı şekilde eyleme geçmesi gerekiyor. Olumlu değerlendiriyorum bugünkü toplantıyı.
Türkiye'nin en önemli meslek örgütlerinin başkanlarının toplantısında bulunmaktan büyük bir onur duyduğumu ve tabii birliğimizin yöneticileriyle birlikte böyle bir toplantıda yer almaktan büyük bir keyif aldığımı ifade etmek isterim. Sabah oturumu çok canlı, çok verimli, çok demokratik bir ortamda gerçekleşti. Birçok baro başkanımız görüşlerini ifade ettiler. Özellikle avukatlık sınavı ile ilgili çok canlı ve zengin bir tartışma yaşandı toplantımızda. Yine Türkiye'nin sorunlarıyla ilgili, Türkiye'nin güncel sorunlarıyla ilgili, hukuk, insan hakları ve demokratikleşme ile ilgili olan meseleler tartışıldı. Ben de görüşlerimi ifade etme olanağı bulabildim. Dolayısıyla son derece verimli ve keyifli bir toplantı yapıyoruz şu anda Türkiye Barolar Birliği'nde.
Benim ilk dönem baro başkanlığım. İlk defa da baro başkanları toplantısına katılıyorum. Gerçekten faydalı bir toplantı olduğuna inanıyorum. Mesleki sorunlara değiniliyor. Özellikle avukatlığa yeni başlayacak olan meslektaşlarımızın sınavlı veya sınavsız olarak mesleğe başlaması konusu tartışıldı. Enine boyuna tartışıldı.
Biz Kastamonu Barosu olarak mesleğe yeni başlayacak olan arkadaşlarımızın mutlaka ve mutlaka bir sınavla mesleğe başlaması görüşündeyiz. Bunun mesleğe kalite katacağı, hukuk fakülteleri arasındaki rekabeti artıracağı ve bu sebeple de meslektaşlarımızın da daha başarılı olacağını düşünüyoruz. Diğer mesleki sorunlara da değiniliyor genel itibariyle mesleğin kalitesinin artması, avukat meslektaşlarımızın ekonomik sorunlarının giderilmesi hususlarına da değiniliyor. Faydalı bir toplantı olduğu kanaatindeyim. Sonuç bildirgesi yayınlanacaktır sanıyorum. Başarılı olduğunu düşünüyorum.
Baro Başkanları toplantısına ilk defa katılıyoruz. Ben bugünkü temel konumuz avukatlık sınavıydı. Sevinerek müşahede ettim ki birçok baro başkanı arkadaşımız bu konuda hemfikir. Önümüzdeki süreçte son derece, son derece hızlı bir şekilde avukatlık sınavını yasalaştıracağız ve uygulamaya sokacağız diye düşünüyorum. Onun dışında ülkemizin içerisinde bulunduğu ve bizi alakadar eden konularla ilgili de görüşlerimizi açıklama fırsatı bulduk. Ben son derece faydalı geçtiğine inanıyorum.
Manisa'da yeni seçilen bir baro başkanı olarak böyle bir toplantıya ilk defa katılıyorum. Çok memnunum. Burada hem yeni seçilen hem de yeniden seçilen baro başkanı arkadaşlarımızla bir araya gelip mesleğin sorunlarıyla ilgili görüşlerimizi ifade etme olanağı bulduk. Ağırlıklı olarak mesele avukatlık sınavıyla ilgiliydi. Biz Manisa Barosu olarak ve Manisa Barosu Başkanı olarak avukatlık sınavını yapılmasını destekliyoruz. Ancak bunun tek başına yeterli olmadığını ve başarılı olamayacağını da inanıyoruz. Çünkü gerçekten 1969 yılında yapılan bir yasa ile avukatların sorunları çözülmeye çalışılıyor. Aradan geçen yaklaşık 50 yıllık bir zaman dilimi içerisinde meslektaşlarımızın ve bu mesleğin pek çok sorunları oldu. Bu sorunların bugün yığıldığını görüyoruz. Gerek ekonomik, gerek siyasi, gerekse mesleğin kendi yapısal dönüşümüyle ilgili ciddi sorunlarımız var. Savunma mesleği hakikaten çok zor durumda. Bu bakımdan biz sadece sınavın yasalaşmasıyla yetinmeyip bütün problemlerimizi çözecek kapsamlı bir avukatlık yasasının görüşülmesini, bunun tasarı haline getirilmesini umut ediyoruz, bekliyoruz. Bu konuda avukatlarımızın ve baroların görüşleri alınarak hazırlanmış olan Türkiye Barolar Birliği'nce yapılan bir çalışma metni var. Bu çalışma metnini büyük oranda katılıyoruz, onaylıyoruz. Bunların üzerinde biraz daha çalışılarak Bunun bir kanun tasarısı haline getirilmesini, kanun tasarı metni haline getirilmesini arzu ediyoruz. Asıl çalışmalar bu olmalıdır. Yoksa sadece sınavın getirilmiş olması meslektaşlarımızın beklediği pek çok sorunların çözülmesine yetmeyecektir. Bu bakımdan biz acil mesele olarak sınavın getirilmesiyle ilgili çalışmalar yapılırken bir an evvel de avukatlık kanun tasarısının tamamının görüşülmesini ve yasalaşması çalışmalarının yapılmasını bekliyoruz.
Seçimlerden hemen sonra böyle bir toplantının yapılması hem baro başkanlarının birbirlerini tanışma, anlama ve bundan sonraki dönemde neler yapılabileceği konularında çok faydalı olmuştur. Sanıyorum Mayıs ayına kadar geçecek süre içerisinde Barolar Birliği seçimlere de en iyi şekilde hazırlanacaklardır. Demokratik, güzel bir dönem geçirmeyi umut ediyorum. Tabii bu arada avukatlık mesleğinin o kadar çok birikmiş sorunu vardır ki bunların bir elden ve çabuk bir şekilde çözümlenmesi gerekenleri de vardır. Zamana yayılıp orta vadede de çözülmesi gerekenleri de vardır. Ama acil olarak avukatlık sınavının getirilmesi konusundaki Barolar Birliği çalışmasını da biz Amasya Barosu olarak destekliyoruz.
Barolarımızda en son Kasım ayının ilk haftasında yapılan baro başkanları seçimleriyle birlikte artık süreç tamamlandı ve sürecin arkasından da Türkiye Barolar Birliği üzerine düşen görevini yerine getirerek baro başkanlarında 26. toplantının yapılması için baro başkanlıklarını bilgilendirdi. Evet, yargının sorunları, mesleğin sorunlarının her geçen gün ciddi bir şekilde arttığı, katmerlendiği bir dönemden geçilmekte. Tabii ki bu sürecin içerisine hem barolarımızın hem de Türkiye Barolar Birliği'nin avukatlık mesleğinin ve yargının sorunlarının çözülmesi, avukatlık mesleğinin avukatlık yasası üzerindeki kazanımlarının daha da geliştirilebilmesi doğrultusunda çalışmaları yürütmesi bir elzemdir, bir gerekliliktir. Tabii ben de Adana Baro Başkanı olarak diğer haricimdeki 77 baro başkanımızın bir bölümünü zaten tanıyorduk ama burada yeniden bir tanışma olanağı, onların da mesleğin sorunlarına, Türkiye'nin hukukun siyaseti anlamında ilerletilmesi gereken ve düşüncelerin ifade edilmesi gereken konularda onların fikirlerini de öğrenebilme anlamında bu toplantı elbette önem taşıyordu. Tabii bizim dileğimiz bu tür toplantıların daha da geliştirilmesi, daha istikrarlı bir şekilde yürütülmesi ve temel sorunların da artık çözümünde yeri geldiğinde sözün bitip toplumsal muhalefeti de şekillendirebilecek şekilde mesleğimizin onur ve itibarının korunması, mesleğin idamesi, sosyal güvenliğe kadar yayılan bu sorunların bir çözüme ulaştırılabilmesi anlamında Avukatlık Türkiye'de 78-80 binin üzerinde avukat meslektaşımız bulunmakta. Bu gücü doğru ve yerinde kullanmak gerekir. Dönemin etkin, verimli, sorunlarımızın çözülmesine de katkı sunulabilecek bir şekilde işletilmesini düşünmekteyim. İşbirliğine açığız. Dediğimiz gibi hepimizin çeşitli dünya görüşleri olabilir. Ama öncelikle avukatlık kimliğini taşıyoruz, hukukçu kimliğini taşıyoruz ve olaylarımıza da bakışımızı hukukun üstünlüğü üzerinden insan odaklı bir şekilde yürütmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum.
Bu dönem dinleme aşamasındayım. İki dönem boşluk olunca iki dönemdir neler yapıldı, neler yapılmadı onları değerlendiriyoruz. Konuşmalar genel anlamda meslekteki saygınlığın azaldığı ve bu edinimleri, bu şeyleri nasıl kazanırız? Yani imtihan getirilsin mi, getirilmesin mi? O konuda bir konuşmalar var. İşte metin hazırlanıyor komisyonca. Artık bilemiyorum. İnşallah mesleğe başladığım 77 yıllarının mesleğimize saygınlığı getirmesini temenni ediyoruz. Bütün düşünce, amaç bu olmalı bence. Öncelikle mesleğimize saygınlık gelirse arkası gelir diyorum.
Aslında gündemsiz olmasına rağmen benim açımdan çok verimli oldu. Önceki başkanlarımızın ciddi deneyimleri vardı. Onları alma anlamında ve meslek sorunları konusunda ileri görme anlamında çok verimli oldu. O anlamda başarılı buluyorum.
Tabii bu noktaya gelebilmek güzel bir şey. Öncelikle bütün arkadaşlara, yeni seçilen arkadaşlara, seçim atlatan arkadaşlara hayırlı olsun diliyorum. Onun ardından avukatların içeride de bahsedildiği gibi önemli sorunları var. Bunların çözümlenebilmesi için bu tarz toplantıların düzenlenip bir sonuca varılması gerekecek. İlk toplantı tabii gündemsiz bir toplantı olarak düşünüldü ama avukatların biriken sorunlarıyla ilgili içeride epey ayrıntılı konuşmalar yapıldı. Tabii toplantı gündemi sadece avukatlık kanununda yapılması gereken, yapılması düşünülen tasarıda sınav getirilmesi, staj öncesi bir sınav getirilmesiyle ilgili. Bu genelde bütün barolar tarafından ve bütün avukatlar tarafından istenilen bir husus. Ülkemizin şu an hukuk fakültelerinin durumu belli. Hukuk fakültelerinden mezun olan kişilerin yapması muhtemel işlerin sayısı ve niteliği belli. O yüzden nitelikli ve kaliteli bir hukuk yargılama sisteminin oluşabilmesi için tabii ki bahsedildiği gibi hakim savcılara getirilen sınav benzeri bir sınavın avukatlara da getirilmesi lazım diye düşünüyoruz. Bugünkü toplantının bu açıdan verimli olacağını düşünüyorum ve biraz sonra imzalayacağımız bildirinin de umarım gerekli yerlere ulaşarak gerekli çalışmalar sonucunda en kısa zamanda avukatlık kanununda bir değişiklik yapılarak sınavın getirilmesini diliyorum.
Tanışma, görüşme, birbirimizin derdini anlama şeklinde bir toplantı diye algıladık. O şekilde geldik. Ancak tabii ki avukatların ve baroların Türkiye sorunlarıyla ilgili hassasiyetleri olduğu için gündem bütün Türkiye'nin dertleriyle ilgili, meslek dertlerinin ötesindeki dertlerle ilgili de tartışmalara, konuşmalara sebep oldu. Bizce bir fikir platformu oluşturması açısından son derece faydalı bir toplantı oluyor diye düşünüyorum.
Bu dönem ben ilk seçilmem. Bir takım arkadaşlarımızın ikinci, üçüncü, dördüncü olan tecrübeli arkadaşlarımız var. Fakat gerçekten çok sıcak bir ortam buldum. Çok böyle samimi dost ortamı, çok olgun bir şeyde geçti. Ortamda geçti bu şey, toplantı. Bütün baro başkanları gerek kendilerinin yerel yerdeki yerel sorunlarını, gerekse de mesleğimizin genel sorunlarını çok ayrıntılı bir şekilde tartıştık. Çok büyük kazanımla gidiyorum gerçekten. Bu tür toplantıların devamlı olmasını diliyorum. Çünkü hakikaten ufkumuzu açıyor. Bir de işte birliği, beraberliği sağlıyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten barolar son yıllarda toplumun çok önüne çıktılar. Çünkü toplumun sorunlarına kalıcı ve kesin çözüm öneriyorlar. Şu anda tahmin ediyorum itibarı en yüksek kurumlardan birisi baro. Yani böyle bir kurumun başkanı olmak da bana onur veriyor gerçekten.
Burada bulunan sayın başkanlarımızla, birlik başkanımızla, yönetim kurulumuzla hem tanışma fırsatımız oldu. Görüş alışverişlerinde bulunduk. Hayırlı bir toplantı oldu. İnşallah sık sık tekrarlanır.
Bilindiği üzere 26. Barolar Birliği toplantısı gündemi belli olmayan ancak ağırlık olarak tanışma toplantısı olarak nitelendirebileceğimiz bir toplantıdır. Buna rağmen daha önce karara bağlanmış bulunan avukatlıktan dolayı avukatlık sınavla avukat alınması hususundaki kanun tekliflerinin değerlendirilmesi söz konusu oldu. Onun için gerekli müzakereler ve görüşler aktarıldı. Olumlu geçtiği kanaatindeyim. Şimdi yeni başlamamız hasebiyle tabii bu işin yenisiyiz, acemisiyiz diyebilirim. Ancak ilerleyen zamanlarda diğer hususlar hususunda, diğer hususlarda bilgilendirildiğimiz zaman daha verimli çalışmalar yapabileceğimize inanıyorum.
Tabii bu toplantının düzenlenmesi bizim için gerçekten önemliydi. Çünkü yeni seçilen arkadaşlarla tanışmak, fikir alışverişinde bulunmak, onların görüşlerinden istifade etme anlamında faydalı bir toplantı. İyi de bir organizasyon. Tüm görev alanlara teşekkür ediyorum. Birlik yönetimine teşekkür ediyoruz. Biz bundan sonra bu tür toplantıları bölgesel bazda da yapmayı düşünüyoruz. Barolar Birliği işlev olarak şu anda Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütlerinden birisi. Yönlendirici bir etkisinin olması lazım. Yönlendirilen değil, yönlendiren bir yapıda olması lazım. İnşallah bundan sonra daha etkin çalışmalar olacak. Özellikle bu anayasal süreçte ciddi katkılar sağlamasını bekliyoruz. Biz bugün işte dinlediğimiz bütün baro başkanı arkadaşlarımızın ortak endişeleri mesleğin onurunun korunması, saygınlığının artırılması, etkinliğinin güçlendirilmesi yönünde oldu. Ve bu tür toplantılarda her zaman mesleğin sorunları konuşulmuyor. Ülkenin sorunları da konuşulacaktır ve bizim asıl görevlerimizden birisi de budur. İnsan hakları ihlalleriyle ilgili problemlerimiz vardır. Ülkemizde yargının sorunları vardır. Yargılama sürecindeki olumsuzluklar vardır. Bunların hepsinin burada tartışılıp netice itibariyle ortak bir düşünce olarak bu işleri çözmekle yetkili olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne taşınması ve sorunların orada çözümlenmesini beklemek en doğru ve sağlıklı yol olur diye düşünüyorum.
Bu seçimlerden sonra ilk defa başkanlarımızdan birlikte bir araya geliyoruz. Yani bu toplantıların biraz daha sık yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün temel değerlendirme avukatlık sınavı üzerinde yapıldı. Gerçekten de hani geç kalınmış bir konu. Türkiye'de hani bu kadar yoğun, sürekli hukuk fakültelerinin açıldığı bir dönem içerisinde buna henüz tam olarak bütün baroların üzerinde uzlaştığı bir çalışmanın şu ana kadar çıkmamış olması tüm avukatlık mesleği açısından sıkıntılı bir durumdu. Bugün muhtemelen avukat arkadaşlarımızdan, baro başkanı meslektaşlarımızdan birlikte bugün nihai bir karar da vermiş olacağız. Bu yönlü bu çalışmanın bugün yapılmış olmasının çok olumlu olduğunu düşünüyorum.
Ben daha önce de baro yönetimlerinde iki dönem çalıştım. Ayrıca Barolar Birliği delegeliği de yaptığım için Barolar Birliği'nin işleyişine yabancı değilim. Bu Barolar Birliği'nde yapılan bu başkanlar toplantısı ben aslında çok verimli geçtiğini ve nokta bir atış olarak özellikle sınavla ilgili bir karar alındığı için mesleğimizin ilerleyeceğini, mesleğimize büyük katkılar sağlayacağını ve belki de tarihe geçecek bir başkanlar toplantısı olduğunu düşünüyorum.
Diğer tartışılan konularla ilgili görüşleriniz nelerdir acaba?
Şimdi aslında bu ilk başkanlar, bu dönem ilk başkanlar toplantısı olduğu için gündemsiz bir toplantıydı ve ancak sınavla ilgili görüşmeler yapıldı. Onun dışında ülke sorunlarına dem vuran meslek başkanlarımız oldu. Fakat aslında bunların belki de gündemli bir toplantı ele almasının gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi sınav konusunda çok verimli görüşmeler yapıldı.